Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Ripple teknik analizi ile karşınızdayım. Yine uzaktan çektiğim bir grafik var. Bu grafikte Ripple'ın yükseliş trendi içerisinde olduğunu net bir şekilde görmekteyiz. Üst bant ve alt bant çizgileri de çalışmakta. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Bir düşüş trendinin ardından hafif bir yükseliş trendi oluşmaya başladı. Yükseliş trendinin içinde saatlik bazda bir düşüş trendi içerisinde Ripple şu anda. Bu düşüş trendinin üst bandı sıfır yirmi beş sıfır doksan dört dolar seviyesinde. Bu seviyeyi kırmadıktan da yükseliş trendine giremez. Saatlik bazda bu her saat artmaktadır bu söylediğim değer. Saat altıdaki kapanışta sıfır yirmi beş üstünde kapatması gerekir. Biraz zor gibi gözüküyor ama belki sert bir yükseliş gelebilir. Zor. Saat yedideki kapanış için değer sıfır yirmi beş sıfır doksan dört dolar seviyesi. Bu seviyeler önemli. Yükseliş trendine girmesi için bu seviyeleri kırıp bu seviye üzerinde kapatma görmemiz gerekir saatlik bazda. Alt band bir yükseliş hareketi gelmiş ama ne kadar sürecek onu göreceğiz. Saat sekizdeki kapanışta da eğer bu ikisini de kapatmaz sekizdeki kapanışta da sıfır yirmi beş sıfır yetmiş yedi dolar seviyesinin üstünde bir kapatma görmemiz gerekir. Yine saatlik bazda. Diğer grafikte de şimdi alt band değerlerini koydum resmini. Bir de onlara bakalım. Saat altıdaki kapanış için alt bandın değeri sıfır yirmi üç sekiz yüz yirmi yedi dolar. Burayı kırarsa zaten yükseliş trendinin alt bandı kırmızı çizgiyle gözükmekte. Siz de görmektesiniz. O çizgiyi de kırarsa çok sert düşer diyeceğim de zaten Ripple dipte geziyor. Nereye düşecek? Oraya da düşmez diye düşünüyorum. Düşecek bir yeri kalmadı Ripple'ın yani. sıfır alt band çizgisinin değeri de sıfır yirmi üç yüz seksen dört dolar seviyesinde. Bu düşüş trendini kırarsa burayı da zorlayabilir kırmak için. Ama bugünlük zannetmiyorum.
Ee, diğer günlerde göreceğiz. Ripple yükseliş trendi içerisinde, onu kırarsa tekrar düşüşe geçecek. Bilmiyorum, alt banda da bayağı yakın. Bu grafikte de çok net gözüküyor zaten. Alt banda gidiyor yükseliş trendinde. Yükseliş trendinin en üst noktasında da sıfır nokta otuz beş dokuz yüz yirmi iki dolar seviyesinde. Ripple'ın hedefi bu ama şu anda hedefe oldukça uzak zaten gözüküyor. Söylediklerim birer yatırım tavsiyesi değil, kendi analizlerimdir. Söylediğim değerleri değerlendirin. Söylediğim değerler kırılmadan yükseliş trendine giremez.